Evet arkadaşlar, hepinize merhaba. Bugün kardeşimle tek blok oynayacağız. Neyse, uzatmadan başlayalım. İlk bloğu... Salak, beni niye öldürüyorsun?
<laughs> Ben kırayım.
Dur bekle.
Koyuyorum.
Kırım koyma koyma, dur bekle, toprakları harcam ya. Ben kırıyorum, sana geliyor. Niye lan?
Ben kırayım.
Odunu at. Ya da dur atma, dur dur atma.
Ben
Craftla.
craft diyorum. Dört tane odun craftım.
En başa git, en başa, en başa git eğilerek.
Gittim.
Git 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 git. Oradan odunları bana at ama bak düzgün. Oraya atma. Bana bak at. At at orada at at. At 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 at. At bana kafanı bir heh, öyle at. Heh, tamam.
Biraz pilot kasa.
Şunu kırabiliriz. Yanlışlıkla vurdum.
Önce hesabımız gidiyordu.
Gidiyordu.
Gitmiyor mu?
Oo.
Ne çıktı?
Bunlar çıktı işte. To o tohumla ağaç çıktı, güzel. İlk ağacımızı ektik. Kır lan, ben biraz dinleyeceğim.
İlk, ilk tartma masasımızı da aldı.
Odunumuzu da alalım. Okey. Topraklar güzel. Ya da dur. Şu toprak bir gelirse inşallah geldi. Okey. Dur tamam. Yakup, toprakları şimdi bana atman lazım. Şimdi en köşeye git tekrardan. En köşeye ileri git.
On bir, on bir tane var.
Tamam. Oradan at bana.
Tamam kuruyor.
Tamam, şimdi kırmaya devam edebilirsin.
Bu da patates mühendisi.
Aa, domuz, dur dur. Ama ne vardı Yakup? Domuz haram. Yürü git lan.
Evet. Ama bir hafta aram değil.
Haramdır.
Sandık bakayım.
Ne var içinde?
Yumurta.
Yemin et.
Fidan. Karpuzu alayım.
Şunları alalım.
Karpuzu.
Karpuzları çok mu istiyorsun?
Evet.
Al sana karpuz.
Attığımda yiyelim.
Evet, al sana karpuz.
Karpuz soğuma pazarımı geldi. Karpuz, karpuzlarla karpuz soğumu.
Tamam, bir şey olmaz. Odunları bana bir atar mısın?
Beş tane var.
Tamam. Gerizekalı. Gerizekalı.
Kaç?
Heh, aferin var. Neyse arkadaşlar, hemen şöyle devam edelim adamımızı büyütmeye. Toprak var mı sende?
Altı tane var.
Tamam. Tam sende kalsın. Ya da at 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 at.
Ama karpuzlar da var.
At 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 at. At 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 at.
Karpuzlar. Karpuzlarla karpuz doğumu yap.
At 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 sus.
Tamam. Şimdi ağacımızı ekelim mi?
Ekelim.
Ektik gitti.
Dört tane karpuz tohumu.
Şimdi hemen şöyle bir odun, sen kırmaya devam et. Ben şöyle bir alet edevatlar yapayım hemen bize.
Tamam.
Değil mi?
E, e, evet, sandı diyen mama sandı sıkıyor zaten.
Yo, niye yapayım ki anlar.
Bende iki tane sa sakız.
Neyse şöyle hemen bir balta ve kürek değil mi?
E, evet sakız çıktı.
Buton yaptım yanlışlıkla.
Ben, ben sakız dersi çıkarmaya çalışıyorum.
Al sana kürek. Balta yapamadım.
Çıkardım sonunda.
Tamam sen onu kazmaya devam et. Al sana kürek.
Tamam.
Odunlarını bir atsana.
Beş tane var.
Atsana.
As, attım.
Düşmedin değil mi? Oh, düştün sandım var ya.
Evet. Ben de. Su kovası.
Yemin et.
Yemin ederim.
Al tamam şu baltayı da. Ya bak bunu serinin sonuna kadar kırmayacağız, tamam mı? Sen de dursun su kovası. Bak.
Tamam.
Bu butonu gel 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 gel. Bak bu butonu serinin sonuna kadar kırmayacağız.
Ben abone oldum butona.
Evet, abone ol butonu arkadaşlar. Buna basınca abone oluyoruz.
Evet, abone ol butonu.
Neyse dur dur dur. Tamam hadi odunlarını at.
Atıyorum. Da.
Hiç yok.
E, e, önüme odan çıkmadı diye.
Tamam o zaman kazmaya devam et.
Bata, bata atmıştın değil mi?
Hepsini yarım blok koydum. He, balta atmıştım. Hepsini yarım blok yaptım. Yakup şimdi ölünce eşyalarımız gitmesi, gitmemesi için bir tane değerli eşyalarımızı bir sandığa koymamız gerekiyor.
Evet.
Sandığı şuraya şu butonun yan, şu abone ol butonun yanına koysana.
Üç tane vardı.
Tamam.
Bir, birden çıktı ya.
Şuraya işte su kovasıdır, tohumdur,
Su bence
yumurtadır, onları koy. Anladın mı? Gitmesin çünkü değerli eşyalarımız.
mesela tohum da koyayım.
He.
Karpuz tohumu ya craftlamıştım.
Niye craftlıyorsun?
İyi, iyi tane yapacağım.
Tamam. Sus sus. Neyse devam edelim. Önce çiftlik mi tarla mı?
Mesela altı tane odun, bir tane fidan.
Yemin et.
A aldım.
Odunları versene.
Odun ama tamam at.
Toprağın hiç var mı?
Topat mı yedi tane var.
Atsan onları. Tarla yapak. Su kovası var mı?
Çok kolay mı?
Lan atıyorsun sana gidiyor tengene.
Sandıktaydı.
Buraları keseriz neyse.
Bu bu dedi. Ama bunda ama bunda elince sandıkları açabiliyoruz. Betat geldi.
Tamam seviye atlıyor, seviye upgrade upgrade.
Evet.
Upgrade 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 upgrade.
Ben göremiyorum.
Allah Allah kıramıyorsun. Ben de kıramıyorum.
Evet, bet, betat diye.
Bakalım neler eklenmiş.
Ee, kil, bal kabağı, karpuz, inekle tavuktan yaratık olarak neyse.
Evet.
Yani mob olarak.
Evet.
Şimdi ama şuraya öncelikle bir tarla yapalım mı? Şöyle küçük bir tarla yapalım değil mi?
Evet. Ne çıktı de ya bak.
Böyle şimdi küçük bir tarla yapalım biz. Şöyle şu kadarlık olsa yeter zaten.
Ne çıktı? Karpuz.
Tam karpuzu tohum yapma eşek gibi bekle. Şimdi bu şeyi nasıl yapacaktık lan? Ama odunu koydum yanlışlıkla, inşallah düşmez. Düştü lan, odun gitti.
Domuz.
Domuz at aşağı gitsin.
Git buradan domuz.
Bekle dur dur onu ben atacağım. Ya Allah bismillah git. Yanlışlıkla sen atıyordum lan.
E, evet. Ama bu topak çıktı.
Tamam.
Bu, bu toprak önce normal toprak geliyor. Odun geliyor. Otuz üç, otuz üç tane topayım var.
Çapa yaptım. otuz yüz ne lan?
Otuz üç. Hmm, gel al buradan.
Yok almayacağım.
Ben tarlayı büyütmeye geliyorum. Al sana topak. Topak, topak tarlayı büyütüyorsun.
Tamam karpuzları da ekeyim.
E, e, e,
Al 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 at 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 at.
attım zaten envanterinde.
Ha toprakları atmışsın. Oo şimşek çarptı.
Santiye her an bir şey koymadım. Mesela kil koyayım mı?
İstediğini koy.
Mesela ki bir tane bir sakır taşı ve de sakır. Sakır çıkarmıştı.
Aferin.
Sakır taşı da sakır yaparız.
Evet.
Bir de sakmak yaparız. Sakmak işimize yarıyor.
Evet.
Ama ama estetik yapıp bu odunu buna dönüştürmeyeceğim.
Mallık yapma sakın öyle bir şey yapma tamam.
Tamam.
Neyse.
Yapma.
Hadi çık. Biraz da ben kazayım lo.
Tamam. Bu, bu santiye odunları bir de santiyi bir de bir de su
Hadi Yakup sen sen bal sen baltasın ben yani sen küreksin ben baltayım tamam.
mezara vardı koydum.
Tamam sen küreksin ben baltayım hadi kazıyoruz.
Tamam.
Sürekli bas sürekli bas tamam.
Tamam.
Sürekli basılı tut. Ay inek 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 inek.
İnek.
Bunu da aşağı atıyoruz.
Neden?
Şaka şaka. O senin ineğin değil mi? Canın ineğin o canın.
Yok.
Evet.
İ- İneği götür. Aa, çiftlik yapmadı.
Dur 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 atma dur. Dur gerizekalı inek.
Sen attın sen.
Lan şerefsiz.
Sen attın değil mi?
İneği gitti. İnek gitti senin yüzünden.
Sen attın.
Neyse hadi kazmaya devam et.
İnek attığındaydı dediği doğru.
Hadi kürek al ben baltayım hadi kaz.
Tamam.
Bütün her şey sana geliyor lan.
Kaç?
Ha, niye bütün her şey sana geliyor?
Bilmiyorum.
Sen basılı tutuyorsun değil mi?
Dur.
O ne geldi sandığın içinden?
Pasta pasta mı? Ne geldi?
Ne geldi sandığın içinden?
Yu.
O elma, su kovası, tohum, üf bir sürü şey gelmiş.
E, neyse elmaları yiyebilecek.
Neyse kazmaya devam edelim. He lan. Aa koyun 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 koyun. Hadi keselim. Şaka şaka. Sen aşağı tarıma bas, sen atma.
Biz, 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 biz bu koyunu yola düzük bir yer yapak.
Yo yo böyle bir şey yapacağız işte şimdi.
Yer yapacağız, o düzücük. Oraya koyacağız. Koyun burada. Koyun var.
Mal mı koyun? <laughs>
Koyun az kalsın varlık yapıp aşağı düşecekti.
Lan küfür etme. Neyse şu kadarlık şey yapalım. Tam bu kadarlık yeter şimdi. Odunun var mı? Kazsana sen o şeyi.
Odunun
Tamam odun bende varmış. Sen şey yapsana, kazsana.
koyun çekilsin.
Oyuna ne diyeyim ya? Çekil mi diyeyim? Kazsana diyeyim.
Koyunu götür. Gülümüm sana neredeyse kırılacak, kırıldı.
Kırıldı mı? Bekle ben sana yeni kürek yapayım.
Evet. Odun. Kırıyorum.
Attım küreğini.
At.
Genişliğini kaç blok yapıyorsam lan?
Neyi?
Tarla şey bahçenin. bir, iki, üç, dört yani bir, iki, üç, dört, beş, altı,
Be, beş,
yedi. yedi yeter mi?
yedi mi yeter.
yedi. Şöyle bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Ağzına sıçayım düştüm.
Ömer elmas al, al,
Ay eşyalarımız gitmiyormuş lan. İyi bir şey neyse.
evet elmas elmamız nasıl ki?
bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi.
Davut. Davut çıktı Ömer, gel Davut.
yedi tam dur. yedi, sekiz. Şöyle bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi.
Ömer toprak koy orada, orada hayvan doysun. Sim, simen olup
Çimende hayvan mı doğuyor? Ne alakası var salak?
doyuyor.
Doğmuyor, doğmuyor.
No, normalde hayvan nasıl doyuyor sanıyorsun?
Doğmuyor, spawn olmuyor, olmuyor. Lan gerizekalı.
Ka karpuzu kırsattım.
Tamam hadi kır kır devam et.
Ben ne yapacaktım lan? Her şey yapacaktım yarım blok, tamam tamam.
Davut abone ol butonunun üstünden kalk. Oysa seni öldürürüz.
Hadi yap, kas kas.
Kalktı sonunda oysa öldürüldü.
Evet.
Abone ol butonunu hiç kimse yok edemez.
Evet.
Yok yok eden dizi ölüm. Kar. Domuz.
Domuz mu? Dur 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 dur. Ben onu ne yapacağım biliyorum. Dur.
Ne yapacaksın?
Yallah domuz yallah.
<laughs>
<laughs> Yallah habibi yallah.
Sandık. Havuz.
Ne çıktı, havuç mu?
E, elma.
Havuç mu?
E, yumurta.
Havuç mu?
Deli.
Havuç mu? <laughs> Havuçlara at, havuçlara at, hızlı hızlı hızlı.
E, e, do, bak.
Yoksa seni keserim, havuçlara at.
A, diyorum. Dur. Ka, iki taneydi.
Tamam, ekeceğim bunları.
Bak. Ben de ekmeğe gidiyorum. Bende daha ekecek şey var.
Patates mi?
E, et bir de bal kabağı dolma ve de normal yumurta.
Patates ek, başka bir şey ekme. Patateslerini ek.
Sap, sapalaman lazım.
Allah Allah, al çapa, al çapa çapa. Ya da dur ay, iki dakika çapalayayım gel.
Tamam sapala. Az kalsın yiyordum.
Yeme ha bak.
Bal kabağı dolmunu da bir de do normal dolmalı da.
Odun sıkıntısı çekiyoruz lan.
E, sandıkta, sandıkta başka ne kalmış? Bir de bir tane daha bal kabağı dolma. Bahçeye ekmeğe gideyim. Zaten bahçede yer kalmıştı bir tane.
Fidan biz ekmedik mi?
Ekmedi.
Nasıl? Ben bir tane ekmiştim ya buraya. E Salo bu ne? Başka fidanımız yok mu?
Benim de var. Dört, dört tane bu vidanda, iki tane de bu vidanda.
Atsana salak. Niye ekmiyorsun?
Sandıktan çıktı. A, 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 a. Ova karpuzlara bak.
Lan boş ver.
Giyeyim ben.
Bana da atla o, ben de açım.
Dur dur aşağı düşeceğim.
Aç gözlük yapma lan. Aa, ben de açım lan.
Az kalsın beni aşağı diyordu.
Bana ne lan?
Sen çıkıyordu.
Sus. Bak yiyorum, çok güzel.
Sen diye arayayım.
Ya bitti her şey.
Ne?
Zemini bitti, şimdi etrafına çiçek çekeceğiz.
Bir, bir bakayım. Bu anne zemini bitti.
Lan zeminine şey ekleyecektik. Toprak.
E, evet ben söyledim.
Has, unut söyledin mi lan yalancı? Ne zaman söyledin?
Ömer söyledim. Sen unuttun mu?
Evet.
On sekiz.
Arkadaşlar burayı hızlandıracağım.
Tamam bir dilek. Aha.
Neyse arkadaşlar. Yakup gel. Hayvanlarımız var burada. Neyse gel gel. Gel yanıma, yanıma gel. Yanıma gel.
Geldim.
Arkadaşlar sonraki videoda görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Yakup.
Öldürme.
Bay bay arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.